Konya Gastrofest lezzet tutkunlarını ağırladı. Konya Büyükşehir Belediyesi'nce şehrin mutfak kültürünü tanıtmak amacıyla bu yıl üçüncüsü düzenlenen Konya Gastrofest, dördüncü gününde yoğun ziyaretçi katılımıyla tamamlandı. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, festivalde yaptığı konuşmada Konya mutfağının Mevlevi kültürüne dayanan ülkenin önemli değerlerinden olduğunu söyledi.
Geldiğimiz noktada yüz binlerce ziyaretçiyi bir araya getiren bu festival, bir lezzet festivalinin çok daha ötesinde medeniyetimizi mutfak kültürü üzerinden anlatan bir hikayedir. Bu çeşitlilik tarihin ve kültürün şehri Konya'mızın aynı zamanda gastronomi ve sürdürülebilir yaşam şehri olduğunun da en güçlü göstergesidir.
4-7 Eylül tarihlerinde Kalehan Ecdat Bahçesi'nde ziyaretçilerini ağırlayan festivalde 100 esnaf stand açarken 60 söyleşi, 40 atölye çalışması, 4 konser ve 180'e yakın ünlü şefin ustalık gösterileri ziyaretçilerle buluştu. Festivalde üniversitelerin aşçılık bölümünden mezun olanları temsilen 4 öğrenciye Mevlevi geleneğini sürdürmek amacıyla kuşak giydirildi.
Ahlaki açıdan hizmet etme zamanının geldiğini belirten.